Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Nijerya vizesi videomuza hoş geldiniz. Nijerya vize ücretleri: Tek girişli turistik vize 58 dolar, tek girişli ekspres turistik vize 120 dolar, tek girişli ticari vize 58 dolar, tek girişli ekspres ticari vize 120 dolar, çok girişli turistik vize 110 dolar, çok girişli Nijerya turistik ekspres vize 220 dolar, çok girişli ticari vize 110 dolar, çok girişli ticari ekspres vize 220 dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.